Kıymetli hemşerilerim, Türkoğlu'muzun güzel insanları, Kurban Bayramı'nı idrak etmenin huzur ve heyecan içindeyiz. Bayramlar kardeşliğimizi pekiştirdiğimiz, gönüllerimizi birleştirdiğimiz, küskünlükleri unuttuğumuz müstesna zamanlardandır. Bu bayramda da sevincimizi büyütmek, yardımlaşma ve dayanışmayı arttırmak için yüreklerimizi birbirine kenetleyelim. Kurban Bayramımız mübarek olsun. Bir Bismillah diyerek çıktığımız bu hizmet yolculuğunda siz değerli halkımızla el ele, gönül gönüle yürümeye devam ediyoruz. Her birinizin duası ve desteğiyle ilçemizi yeniden ayağa kaldırmanın onurunu yaşıyoruz. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi ve muhabbetimizi daim eylesin. Bu bayramda da paylaşmanın, bölüşmenin, birbirimize sahip çıkmanın anlamını hep birlikte yaşayalım. Unutmayalım ki kurban yalnızca et kesmek değil, vefa göstermek, ihtiyaç sahibini gözetmek, kalpleri kazanmak demektir. Komşusu açken tok yatmayan bir medeniyetin evlatları olarak sofralarımızı, sevgimizi ve selamımızı paylaşalım. İlçemizde yaşanan zorluklara rağmen yılmadan, yorulmadan hep birlikte çalıştık ve çalışmaya devam ediyoruz. Sizlerin desteğiyle belediyemizi yeniden yapılandırıyor, hizmetlerimizi genişletiyor. Yarınlara daha güçlü bir Türkoğlu bırakmak için var gücümüzle mücadele ediyoruz. Çünkü biz bu güzel ilçeye sevdalıyız. Bu duygu ve düşüncelerle başta şehit ailelerimiz, gazilerimiz, yetim ve öksüz evlatlarımız olmak üzere tüm vatandaşlarımızın Kurban Bayramı'nı en kalbi duygularımla kutluyorum. Bayramın ülkemize, milletimize, ilçemize sağlık, huzur ve bereket getirmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Kurban Bayramımız mübarek, birliğimiz daim olsun.